Amcacığım nefes al amcacığım, nefes al amcacığım. Amcacığım nefes al amcacığım, nefes al. Yardım edin ne olur, yardım edin. Amca nefes al. Amca.
Teoman Bey, Teoman Bey bugün iki görüşmeniz var efendim. Bir tanesi saat 1'de mimarların sunumu, saat 2'de de Zeytineli Muhtarı Muammer Bey gelecek efendim. Onunla bir görüşmeniz var.
Başka bir şey var mı?
Amcanız odanızda sizi bekliyor. Bir de akşam ailenizle yemeğiniz var efendim.
O bu akşam mıydı? Onu ertele. Daha sakin bir güne al.
Eşiniz çok kızacak ama. Bir şeyler içmek ister miydiniz?
Bir şey vermeyin. Bu saatte zil zurna olmuş.
Bu iş senin yüzünden çok uzadı amca.
ÇED raporunu aldık bizden yana. Köylüler muhtarın ağzına bakıyor. Eğer muhtarı ikna edebilirsek projeye ivedilikle başlayabilecek durumdayız.
Mimarlar ne durumda? Projenin eksiklerini giderdiler mi?
Bugün son halinin sunumunu yapacaklar efendim.
Saçma sapan işler yapıyorlar, delirtecekler beni. Ayrıca bugün bu ihtiyarı ikna etmelisin.
Bugün hallederiz. Ancak çok riskli işler yapıyoruz. Bu ekonomik darboğazda girilecek iş değil bu.
Risk. Risk dediğin şov yapmaya kalkan bir ihtiyarı ikna etmeye çalışmak. Bakıyorum da elinden gelse tüm şirket adamın üzerine yapacaksın ha. Nilgün ne zaman geliyor bu adam?
Şoför almış geliyorlar efendim. Ben tekrar arayayım.
Bu kadar stres iyi değil. Deli deli hareketler yapma. Kendine de bize de zarar veriyoruz.
Bu iş bugün bitecek amca.
Şu arazi alanlarının planlarını bulamadım. Sende mi?
Hayır, dün çıktı alman için sana gönderdim.
Bellekte kaldı.
Bellek nerede? Evde kaldı tabii. Aklın nerede oğlum senin?
Dur dur. Bakacağım ben şimdi bir şeyler.
Of, inanmıyorum sana ya. Adam zaten bizi kovacak yer arıyor. Hadi bul artık bir şeyler.
Kovarsa kovsun kardeşim. Kafa mı kaldı günlerdir? Şu heriflere iş yapacağız diye gece gündüz ofiste yatar kalkar olduk zaten. Heh, buldum. Eski sunumlardan bir kopya. Bir güzel yuttururum şimdi ben bunu. Zaten bir şeyden anladığı yok şu müteahhit bozuntusunun. Saat kaç oldu bu arada?
1'e 10 var. 1'e 10 var. Hadi hadi toplan toplan çabuk.
Dur, dur bilgisayarım kaldı.
Hadi hadi.
Evet. ÇED raporuna göre şekillenen bu projede bahsettiğiniz revizeleri yapmak mümkün. Ancak alanın ortasındaki zeytinlik arazisine ne yazık ki dokunamıyoruz.
Bunları biliyoruz. Sizden istenen değerlendirmeleri yaptınız mı?
Efendim, istediğiniz tarzda bir tasarım yapabilmemiz için ormanlık ve zeytinlik arazinin tıraşlanması gerekiyor. Biz bir alternatif...
Yapmadınız yani. Anlaşılan siz kendi kafanıza göre iş yapıyorsunuz.
Mithat Bey, aslında bahsettiğiniz ağaçlık alanı içeri alacak bir proje tasarladık.
Yapmayın. Siz ikiniz sadece sizden bir şey istenene yapın. Başka da bir şey yapmayın.
Ama efendim, bahsettiğiniz düzenleme ruhsat...
Onlar sizin bilmeniz gereken şeyler değil. İşinizi yapın, götünüzden proje uydurmayın.
Teoman Bey, bu tutum bakanlığı, belediyeyi, köylüyü karşımıza almak demektir. Problemler yaşayacağız.
Öyle mi? Erdem, ben senin işine karışıyor muyum? Karışıyorum. Çünkü burası benim. Erdem. Burası benim. Tekrar söyleyeyim mi?
Ah be, bıktım artık bu adamdan da bu işlerden de.
Tamam, sakin ol. Biz en azından denedik.
Ya bu şerefsizlere neyi deniyorsun ki? Şeytan diyor git aç kendi şirketini.
Sonra da bat. Saçma saçma gaza gelme sen de hemen. Patron olsan istediğin projeleri yapacaksın sanki.
En azından bu göt yalayıcı tipler kadar olmam ben. Şu işe bak. Bu heriflere gece gündüz iş yapar olduk.
Ağlayacağım artık ya. Neyiz biz böyle be? Mimar mıyız yoksa orospu mu?
Pek bir farkımız yok bence.
Merhaba çocuklar.
Aa, Zeynep Hanım.
Evet, ben Zeynep.
Biz şey yapıyorduk.
Zeynep Hanım biz oturuyorduk da aklınıza başka bir şey gelmesin lütfen.
Sanırım biraz dedikodu mu yapıyordunuz?
Yok canım, biz proje detaylarını konuşuyorduk, değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Vallahi dedikodu falan yok yani.
Evet.
Proje nasıl olur, nasıl biter, neyi nasıl şey yaparız, biz onları konuşuyorduk.
Aynen öyle.
Siz ne zamandan beri oradaydınız?
Teoman'ın sizi üzdüğünü anlayacak kadar. Teoman toplantıdan çıktı mı?
Yok. Yani hayır. Çıkmadı. <clears throat> Zeynep Hanım biz en iyisi işimizin başına dönelim. Kovulmadı. İyi günler Zeynep Hanım.
Kolay gelsin arkadaşlar size.
Teşekkürler.
Abi şahane oldu bak. Sana da bir yarım yapayım mı?
Ha yap yap. İyice kaptırdın kendini ha.
Ne zaman başlıyoruz abi?
Oğlum ananın karnında kaç ay durdun lan sen? Ne bıdı bıdı yapıyorsun? Zamanı gelince halledeceğiz. Hem sen nevaleleri aldın mı?
Aldım. Aldım abi.
Biz eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım da ne olur ne olmaz. Sen git bir bak arabaya hadi.
Aşk olsun Kadir abi. Sen de beni iyice salak yaptın ya. Abi hakikaten şahane. İstemediğin emin misin?
Git bak lan şu arabaya.
Bir şey içer miydiniz?
Teşekkür ederim kızım. Benim suyum var.
Anne su. Nilgün! Nilgün!
Bende bir şişe daha su var. İsterseniz verebilirim. Bizim oranın suyudur hem. Çok lezzetlidir.
Olur tabii, çok teşekkür ederiz. Kemal'cim hadi git al amcadan suyu. Kemal'cim gitsene.
Gel bakalım.
Teşekkür ettin mi amca? Teşekkür ettin mi? Kusura bakmayın, zamane çocukları işte.
Ah, estağfurullah. Ziyade olsun kızım, ne demek? Hem öyle kızmayın çocuğa. Olur öyle şeyler, olur.
Ayakları toprak görmüyor ki. Ne kadar organik yaşamaya çalışsak da şehir işte. Sen korsan o bozuyor.
Şehirde yaşamak zor. Bizim oraları bir görsen bir daha buraya dönmek istemezsin.
Keşke biz de sizin gibi yaşayabilsek. Tıkıldık kaldık buralara böyle.
Gelin kızım, misafir edelim sizi. Ha? Biz orada doğanın içinde ağaçlar, toprak, börtü böcek. Ya doğa veriyor, biz yiyor içiyoruz ya. Yani siz burada şehirde nasıl yaşıyorsunuz bu kadar yüksekte? Ah, Benim göğnüm daraldı ya.
Ne yükseği amcacığım? Şehirde sürünüyoruz resmen.
Ben yani çok yükseğe çıktık demek istedim. Kaç kat çıktık. Ya bizim oraların dağları bile ufak kalır burada. <laughs>
Gerçekten çok yüksek.
Evet. Sizi niye çağırdılar? Sizin de mi zeytinlikleriniz var?
Yok amcacığım, ben Teoman'ın eşiyim.
Buyurun Muammer Bey, sizi bekliyorlar.
Neyse, ne zaman isterseniz bekleriz. Buyurun gelin.
Çok teşekkür ederiz, geliriz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Farkındayım biraz aceleci duracağım ama muhtar. Lütfen artık bize ne istediğinizi söyler misiniz? Bakın sizin inadınız yüzünden ne zamandır bekliyoruz.
Kusura bakmayın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir şey içer misiniz?
Zahmet olmazsa bir ada çayı alırım.
Nilgün, ben de bir çay alayım. Teoman sen? Teoman'a da bir çay söyle, kendine de.
Muhtar sizin derdiniz nedir? Bakın herkes ikna oldu, artık sizi bekliyoruz.
İkna mı? İkna olan yok evladım. İnsanları bezdirdiniz, bunalttınız, hepsi bu.
Saçmalamayın. İnsanların kafasını karıştırıyorsunuz.
Karıştırmak mı? Bakın, beni buraya davet ettiniz. Araç yolladınız. Teşekkür ederim. Eyvallah. Ama şunu daha önce de söyledim, yine tekrarlayacağım. Ne köylünün ne de benim satacak bir karış toprağımız yok. Zaten o zeytinlik bana ait değil.
Nilgün, böyle bir hatayı nasıl yaparsınız?
Hemen kontrol ediyorum efendim. Efendim, tapu Muammer Bey'in üstüne.
Muhtar, sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Bakın, yanlış anladınız. Yani insan bu hayatta yalnızca bir başka insana sahip olabilir. Toprağa değil. Yani orada o dağın, taşın, ağacın, hayvanın bizden önce de orada olduğunu, bizden sonra da orada olduğunu unutmayın. Biz şimdilik onlara misafiriz. Sadece şimdi sıra bizde. Hepsi bu.
Bakın başından beri duyarlılığınızı anlıyorum. Biz de doğaya çok büyük önem veriyoruz. Bu duyarlılığımızın gereği olarak da doğayla dost iç içe projeler üretiyoruz. Ama sizi temin ederim ki Toprağa ve ağaçlara asla zarar vermeyeceğiz.
Bakın. Biliyorum insanın eline bir kez beton değdi mi artık bunun geri dönüşü yoktur. Orada her şey unutulur. Artık yaşanmaz olur. Ne bir hatırası kalır insanın anımsayabileceği, ne de bir aynası kendini gösterebilsin. Evet tabii. Bir kere toprağa beton ektiğiniz zaman artık o toprak size soğuk ve kuru bir rüzgar verir. Ve orada artık nefes alamaz olursunuz. Farkındayım, içinizden benim için enayi, akılsız, düşüncesiz, duyarsız diye şeyler geçiriyorsunuz. Ama neyleyim ki şu her tarafı ayna dolu koca binada size kendinizi yansıtabilecek tek bir ayna bulup da gösteremem ki. Bak evladım, sizin şu bitmek tükenmek bilmeyen kar hırsınız yüzünden artık bizim yaşayacak yerimiz kalmadı. Kaçacak bir yerimiz yok. Bari bırakın da burası bize kalsın, burası.
Bak muhtar, belli dilin lafa söze dönüyor. Belli biraz okumuşsun, lakin insanlar aç. Bak, bu dönemde orada iş olacak. Köyünde genç kalmamış. Hepsi kaçmış gitmiş.
Gençler sen oraya bina diktiğin zaman mı köyüne dönmüş olacak?
Be adam sen deli misin? Sana ne zamandır laf anlatıyoruz? Köyündekiler açlıktan kırılıyor. Sana aş diyoruz, iş diyoruz. Ne laf anlamaz adamsın be.
Bana bak evlat. Köyde kimse açlıktan ölmez. Zehirlenmemiş toprak hiç kimseyi aç bırakmaz. Bunu anla artık, haddini bil.
Tamam, sakin olun, sakin olun. Muhtar, anlaşılan sen buraya bizimle anlaşmaya değil, bize öğüt vermeye gelmişsin. Ama onun yeri burası değil. Biz elbet projeyi gerçekleştirmenin bir yolunu buluruz. Ama olan sana ve köylüye olur. Sen gene de bir düşün. Teklifimizi iki katına çıkarıyorum.
Muammer Bey, iyi misiniz?
İyiyim kızım, iyiyim. Birazdan geçer.
Biraz su için.
Sağ olasın kızım.
Rica ederim. Teoman, Teoman.
Zeynep, kusura bakma hayatım, zor bir gündü. Sen neden geldin buraya?
Bir şey için değil.
Neyse, vaktim yok, gitmem lazım. Daha sonra konuşalım.
Tamam, özür dilerim.
Beyefendi, gitmemiz gerekiyor. Buyurun.
Ya.
Buyurun beyefendi.
İyi. Akşam evde görüşürüz.
Teoman, iyi misin?
Buyurun beyefendi. Buyurun. Gitmemiz gerekiyor.
Ya dursana sen. Niye sıkıştırıyorsun adamı sürekli? Git bak sen işine, ben götürürüm beyefendiyi.
Ama efendim.
Git bak diyorum işine, ben götürürüm.
Benim yüzümden kızmasaydın çocuğa keşke.
Olur mu öyle şey amcacığım?
Şimdi size de zahmet vereceğim.
Biz de zaten beklemekten sıkılmıştık. Bize de hava değişimi olur hem. Değil mi Kemal'cim?
İyi madem öyleyse.
Ben size yardım edeyim. Verin bana. Dikkat edin.
Evet, alandayız.
Tamam. Yakın yakın ne varsa. Ev, orman. Hepsini yakın.
Tabii efendim. Başlıyoruz.
Başlıyor muyuz abi?
Şimdi değil. Biraz daha bekleyeceğiz.
Açmıyor gene. Yine kim bilir nereye attı telefonu.
Kızım hadi daha sonra tekrar ararsın. Heh. Bak senin için ada çayı demledim.
Çok teşekkür ederim.
Soğutma.
Elinize sağlık.
Bizim buranın ada çayıdır ha. Çok lezzetli.
Öyle mi?
Tabii tabii. Kocan buraya geldin diye kızmaz sana değil mi?
Kızmaz.
Ha iyi bak. Anlat bakalım nasıl tanıştınız?
Amcacığım biz Teoman'la aynı üniversitedeydik. İkimiz de mimarlık okuyorduk. Sert, stresli biri değildi. Daha duyarlıydı, daha içtendi, daha sevecendi. Ama ne zaman ki şirkete girdi, işler değişti tabii. Bir de babası ölünce beni bile görmez oldu. Aman neyse canım. Hem kızarsa da bir de ben sizi ikna etmeye çalıştım derim, olur biter.
Kızım mesele ikna etmek değil ki. Teoman Bey bunu anlamıyor işte. Ben buradan başka bir yerde yaşayamam. Baksana şu güzelliğe. Yani Sen olsan böyle bir güzelliği bırakıp gider misin ha?
Amcacığım, bahçeye gezebiliyor muyuz?
Tabii Nilgün Hanım. Hemen hallediyoruz.
Bu ağaçlara olmaz. Bunlar daha çok genç. Ama bak ben sana söz veriyorum. Bahçeye döndüğümüzde birlikte çok güzel bir salıncak yapalım. Ne dersin? Hı? Sen masal sever misin?
İçinde Batman varsa severim.
Ah, benim bu anlatacağım masalın içinde Batman yok. Ama bence yine de çok seversin. Bak dinle şimdi. Bu bahçeyi, bu ormanı görüyor musun? Buradaki ağaçlar, meşe ağacı, zeytin ağacı, çınar ağacı bir gün toplanmışlar, bir araya gelmişler. Bir dertleri varmış. Ne? Baltadan şikayetçiler. Balta sürekli bizi kesiyor, canımıza acıtıyor.
Muhtar!
Dur oğlum dur, sakin ol.
Yanıyor muhtar, yanıyor!
Ne yanıyor oğlum, ne diyorsun?
Orman yanıyor muhtar, cayır cayır yanıyor!
Orman mı? Koşsa... Oğlum koş, köylüye ormanı haber ver, koş!
Ama amcacığım.
Alın kızım.
Ama amcacığım.
Aferin kızım.